Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün yine sizler için çalıştığım tesbih takımını size anlatmak için bir video hazırladım. Gördüğünüz gibi Trabzon Kazaziye tekniklerinin aşağı yukarı hepsinin yer aldığı bir tezbih uyarladım. Anahtarlık ve bir bileklik. Bilekliğimizin sadece bağlantı yerinde bir kısa sürgü kullandım. Tezbihimde aşk düğümü dediğimiz damla model, yeminli sürgü, tilki kuyruğu ya da balık sırtı dediğimiz zincir modeli, ajur tekniğimiz ve tabii ki top ve bütünleyerek çok güzel bir tezbih, anahtarlık ve bir bileklik çalıştım ve bunu da sizlere sunmak istedim.